Hey, selam. Bugün bu videoyu attığım tarihte kanalın kuruluşu üzerinden tam bir yıl geçmiş olacak. Bundan dolayı ben de size bu videoda bir şeylerden bahsetmek istedim. Her sene bu şekilde bu videolardan yayınlamayı düşünüyorum. Videoda kanal hakkında konuşacağım. Daha sonra Minecraft ve Minecraft hakkında bazı olaylar hakkında ve benim durumum hakkında konuşacağım. Umarım videoyu seversiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim.
Şimdi size bu kanalı anlatacağım. Kanalın tarihini, olayını ve neden açtığını. Kanaldan attığım videolara baktığınızda zaten az bir şey anlıyorsunuzdur. Rastgele videolar çekiyorum ve gelen snapshotları tanıtıyorum. Ama kanal ilk açıldığında böyle değil.
Kanalı açmadan önce oyunda deneme sürümleri olduğunu öğrenmiştim. Snapshot sistemi. Ve Adal Luser gibi YouTuber'ların tanıtmadığı snapshotları ve diğer deneme sürümlerini Wikipedia'dan okuyordum. Ama ya Wikipedia'yı bilmeyenler varsa ve snapshotlarda neler geldiklerini de bilmiyorlarsa, ben de bundan dolayı bu kanalı açtım ve bütün deneme sürümlerini ve tam sürümleri tanıtmaya karar verdim. Yakında Bedrock tam sürümlerini de tanıtacağım. İlk başta kanalın amacı gibi 1.19'un sürümlerini tanıtıyordum ve bundan dolayı fazla gelişemiyordum. Gerçi yeni başladığım için işime geliyordu. Çünkü daha hiçbir şey bilmiyordum. Fakat videolara hep Steve ile giriyordum ve kendime özel bir skinim yoktu. Bunu 1.19'un tam sürümünü tanıttığım videoda düzelttim ve kendime bir skin yaptım. Hala o skin'i kullanıyorum. Ve kanalın profil fotoğrafını da düzgün bir şeye çevirdim. Kendimi gittikçe geliştirmeye çalışıyordum. Ama kanalı asıl ayakta tutan şey Snapshot videoları değildi. Rastgele videolar serisi kanala büyük bir katkı sağlıyordu. İsterseniz bu serinin videolarını izleyebilirsiniz. 2022'nin bitmesine birkaç hafta kala kendime acaba 2022 bitmeden 54 abone olabilir miyim diye hedef koymuştum. Bayağı bir yükselişe geçtik ama 54 abone olamadık. Yine de 54 aboneye Ocak ayında ulaştım. Ve gene hedeflerim var. Ve evet, benim ilk yılım böyle geçti. Yine kendimce hedeflerim var. Hem yıl sonu için hem de bu ay için. Yıl sonu şu an söylemeyeceğim ama Şubat ayı için 70 abone ulaşmaya çalışıyorum. Yardımcı olursanız sevinirim. Minecraft hakkındaki düşüncelerime gelecek olursak bence Minecraft dünyadaki en iyi oyun. Yani en çok satan, en çok izlenen ve en eğlenceli oyun olmasının yanısında benim en sevdiğim oyun. Oyuna 2016 yılında korsan Minecraft'larla başlamıştım. Orada normalde yaratıcılık moduysa saçma sapan yapıları inşa ediyordum. Hayatta kalma moduysa yaratıcılık moduna geçmesini bile bilmediğim için topraktan ev yapıp hayatta kalmaya çalışıyordum. Tabi bir günden fazla hayatta kalamıyordum ama olsun. Ondan sonra 2017'de Minecraft'ı buldum ki Minecraft'ın kendisini de korsan sanmıştım. <laughs> İşte ondan sonra 2017'de Minecraft'ı indirdim işte. O günden beri oynuyorum. Zaten üstümden falan görüyorsunuz. Bütün setlerim netherite ve büyülü. Yani Minecraft fanıyım ve umarım asla sıkılmam. Bu işten de eğleniyorum yani. Minecraft'tan başka oynadığım bir oyun da Terraria. Zaten o ikisinden başka oynadığım oyun yok. Terraria da eğlenceli bir oyun. Onu da oynamanızı tavsiye ederim.